Ne oldu anne?
Çilek, lütfen bana dün olanları anlatır mısın?
Neyi?
Hani ben dün mutfakta bulaşık yıkıyordum. Sonra sen bana yardım etmek istedin. Sonra da anneciğim ama bütün sihirlerim sende dedin. Bu ne demekti?
Hatırlamadık ki ikimiz de.
Bu da nesi?
E, bilmem.
Çilek, içimden bir ses bütün olanları hatırlıyorsun ama bana söylemiyorsun diyor. Dün sen beni üzecek bir şey yaptın değil mi? Ben de bu yüzden senin sihirlerini geri aldım. Peki ama kim bana sihirle bütün olanları unutturdu? Ya nasıl oluyor da ben hiçbir şey hatırlamıyorum?
Hayret, Çilek'in sihirleri yok. Ben yapmadım. E Perihan da yapmaz. Kim yaptı o zaman? Tabii ya, Cem'le Ceren'dir.
Vallahi onu bunu bilmem ama Çilek bir konuşursa benim sonum olur. E, neyse neyse, dur bir dinleyelim bakalım neler oluyor orada.
Aa, sana ne oldu? Sen niye heyecanlandın böyle?
Evet canım, öylesine ne olacak ki?
Çilek, lütfen artık bana bir şey söyler misin kızım?
Söyleyemem anne.
Böyle bir şeyler saklamaya devam edersen annenin sana olan güveni sarsılacak. Sonra küseceğiz ve hiç konuşmayacağız.
Ama dedeme söz verdim.
Dedene mi?
Sana mı?
Benimle hiç ilgisi yok.
Taci!
Eyvah!
Peki anlatıyorum anne. Dün ben banyodayken dedem geldi.
Baba?
Merhaba.
Taci! Olamaz!
Baba sen nasıl oluyor da buraya böyle...
Taci?
Anne?
Kızım?
Dudu.
Biri bana söyler mi? Burada neler oluyor?
Hayır, herkes donsun. Yakalanırsam mahvolacağım. Benden sihirlerimi geri alacaklar. Bunu istemiyorum ben, istemiyorum. Ay, ne yapacağım şimdi? Aha, buldum. Peri kitabı. Gel bakalım peri kitabı, bana yardım et.
Dudu? Taceddin. Aa, Taceddin, Dudu! Dudu! Aa! Taci, nerede bunlar? Bunların ikisi birden şatoyu bırakıp hayatta bir yere gitmez. Aa, nerede bunlar? Aa! Aa, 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 bu ne manzara böyle? Taci,
Ay, sen de nereden çıktın?
neler oluyor burada?
Ee, Perihan, şey...
Bu ne hal? Aa, bütün periler donmuş, bir tek sen normalsin. Dünya tersine mi döndü ne?
Bilmem ki, hık mık...
Bu, bu kitap ne arıyor senin önünde?
Bilmiyorum, ne bileyim. Eyvah.
Periler aşkına.
Perihan, ne olur hiçbir şeyi düzeltme. Böyle kalayım. Yaptığım bütün sihirler böyle kalsın. Ne olur.
Ay mübarek sünger gibi yiyorum yiyorum hiçbir şey anlamıyorum ha. Hı.
Geçin bakalım.
Biz geldik.
Bak Suzan'cığım sana kimleri getirdim.
Geldik.
Ay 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 hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Afiyet olsun.
Sağ ol canım, geç geç otur, başla, var devamı. <laughs> Ay şapur şupur basıldım. Çilek nerede?
Şey cezalı.
Aa hayırdır, niye?
Bilmiyoruz ama galiba Betüş'ü biraz kızdırmış.
Hı.
Hafta sonunu Firuze ile evde yalnız başına oturarak geçirecek.
Ay yazık. Gelseydi iyi olurdu ama sen benden daha iyisini bilirsin tabii.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.